Merhabalar. Şimdi ilk videomuz olan rasyonel sayılarla alakalı video ile başladık uzun videolardan. Ee, bu videoda arkadaşlar her sınavda karşımıza çıkabilecek soruları derledim ve onları çözmeye karar verdim. Bakın ilk sorumuza, birinci sorumuza başlayalım. Bu sorularda parantezin içindeki ifadelerde ifadeler aynıysa şu önündeki e, işareti parantezin içine dağıtın. Yazıyorum birinci ifadeyi bir bölü üç eksi bir bölü beş. Bakın şuradaki ifadeyi buraya yazdım. Şimdi bu parantezin önündeki işareti dağıtıyorum. Eksi çarpı artı eksi. Eksi bir bölü beş. Eksi çarpı eksi artı bir bölü yedi. Eksi çarpı artı eksi. Eksi bir bölü üç. Bakın artı bir bölü üç ile eksi bir bölü üç birbirini götürdü. Eksi bir bölü beş. Eksi bir bölü beş daha. Eksi iki bölü beş. Artı bir bölü yedi mi yazdım? Baktım bunların paydaları farklı. E burayı yedi ile e burayı da beş ile çarptım. Hemen yapıyorum. yedi kere iki on dört. Eksi on dört artı beş kere bir beş bölü otuz beş. İkisinin de paydası otuz beş olduğu için bir tanesini yazdım. Bakın geldim şimdi. Burada toplama mı yapacağım, çıkarma mı karar vereceğim. İşaretler farklı olduğu için çıkarma yapacağım. E, büyükten küçüğü çıkarıyorum. on dörtten beş çıktı dokuz. E, büyüğün işaretini eksi. O zaman başına eksi koydum. otuz beş. Var mı? Evet var. Geldim işaretledim. Şimdi diğer soruya geçelim. Bakın bu soruda da parantezin içindeki ifadeleri yapıyorum önce. Altında gizli bir var. E, burayı beş ile, burayı bir ile. beş kere bir beş. Eksi bir kere bir bir bölü beş. Çarpı diyorum. Altında gizli bir var. Burayı altı ile, burayı bir ile. altı eksi bir bölü altı. Bakıyorum ki bak hep ifadeden bir çıkarıyor. yedi eksi bir bölü yedi. Nokta nokta kırk eksi bir bölü kırk dedim değil mi? Şimdi geldim. beşten bir çıktı dört. dört bölü beş çarpı beş bölü altı çarpı altı bölü yedi nokta nokta otuz dokuz bölü kırk. Arkadaşlar sakın şu paydaların içindekileri tek tek eşitlemeye kalkmayın. Nokta nokta diyorum zaten. Bakın bakıyorum ki şu çapraz olanların hepsi aynı. Çarpma olduğu için birbirini götürüyor. En son ne kaldı? dört kaldı. Burada paydada ne kaldı? kırk kaldı. E, iki yerde dört ile sadeleştirdim. Sadeleştirmek demek bölmek demek. dördü dörde böldüm bir. kırkı dörde böldüm on. Cevabımız A seçeneği. Şimdi geldim üçüncü sorumuza. Bakın bu soruda da ondalıklı ifadeyi şimdi kesre çevireceğiz önce. Kalemi açalım. Şimdi bakın virgülden sonra bir tane mi sayı var? Virgül yokmuş gibi düşünüyorum. iki bölü bir yazıyorum. Virgülden sonra bir sayı olduğu için birin yanına bir tane sıfır attım. Bölü diyorum. Şu ikinci ifadede virgül olmasaydı burada iki vardı. Bölü diyorum. bir yazdım. Virgülden sonra kaç sayı var? iki tane. O zaman birin yanına iki tane sıfır atıyorum. Artı diyorum. Geldim bakın. Virgül olmasaydı altı vardı. Virgül, bir yazdım. Virgülden sonra iki sayı olduğu için iki tane sıfır attım. Bölü diyorum. Virgül olmasaydı üç vardı. Virgülden sonra iki tane sayı olduğu için iki tane sıfır attım. Artı diyorum. beş bölü beş bölü on. Şimdi bakın birinci ifadede bölmeyi yapalım şuraya hemen. iki bölü on çarpı yüz bölü iki. Bakın şu ikiler gitti. Buradaki onla da sıfır sadeleşti. Burada ne kaldı? on. Değil mi? Şurada on.
Artı diyorum bak ikinci ifadeye geldim. Şuraya yapayım. altı bölü yüz çarpı yüz bölü üç. Sadeleştirdim. Sıfırlar gitti. altıyı üçe böldüm. Burası da ne yaptı arkadaşlar? iki. Artı diyorum. Bakın şunu da şurada yapayım. beşin altında gizli bir var. Çarpı diyorum. İkinciyi ters çeviriyorum ya. Bölü beş. beşler gitti. Burası da ne yaptı? on. on, on daha yirmi. iki daha yirmi iki. Şimdi altındaki soruya geçelim. Altındaki soruyu yapalım. Bakın bu sorudaki mantığımız da şu. Önce yukarının paydasını eşitle. Sonra aşağının paydasını eşitle ve birbirine böl. Hemen yukarınınkini yapalım. bir eksi bir bölü üç artı bir bölü beş. Bakın altında gizli bir var. Hiçbir şey bilmiyorsan bakın şurayı hangileri eksik bu paydada? beş ile üç değil mi? E burada beş ile üç, beş ile üçü çarp. E burada hangisi eksik? beş ile bir eksik. E burada hangisi eksik? üç ile bir eksik. Hemen yazıyorum. beş kere üç on beş. on beş çarpı bir on beş. Eksi diyorum. beş kere bir beş. Hemen beş yazdım. Artı üç bölü on beş diyorum. Bölü diyorum. Aşağıya geldim. Aşağısı ne? Şuraya yapıyorum aşağıda. bir artı bir bölü beş eksi bir bölü altı. Altında gizli bir var. Şurayı beş çarpı altı. Şurayı altı. Şurayı da beş dedim. E beş kere altı otuz. Yazıyorum. otuz artı altı kere bir altı. Eksi beş kere bir beş bölü otuz diyorum. Hemen yapıyorum bak. Önce yukarı. on beşten beş çıktı on. üç daha on üç yazıyorum. on üç bölü on beş. Bölü diyorum. otuz ile altıyı topladım otuz altı. beş çıkardım. otuz bir bölü otuz. E, kesirlerde bölme yapıyorum. Hemen yapayım şurada. on üç bölü on beş çarpı ikinci ters çevir. otuz bölü otuz bir. E, sadeleştirdim on beşe böldüm. Burası iki. on üç çarpı iki yirmi altı bölü otuz bir. Yani D seçeneği arkadaşlar. Şimdi geldik diğer sorumuza arkadaşlar. Hemen yapalım. Bakın bu soruda da sıralama sorusu. Eğer paydalar birbirine yakınsa, yani eşitlenebiliyorsa paydalarını birbirine eşitleyin. Hemen A'ya geliyorum. üç, altı ve on iki. En büyük sayı on iki ya. üç ile kaçı çarparsam on iki yapar? dördü yazıyorum. iki çarpı dört bölü üç çarpı dört. E geldim B'ye. Kaçla çarparsam on iki yapar? iki ile. bir çarpı on iki bölü altı çarpı on iki. E C'ye geldim. E burası da beş bölü on iki. E o zaman A'yı yazıyorum. A eşittir sekiz bölü on iki. E B eşittir iki bölü on iki. E C eşittir beş bölü on iki. E buradan arkadaşlar payı büyük olan daha büyüktür değil mi? E bize burada küçüktür diye sıralamış. E o zaman en küçük hangisi? B. Yazıyorum B çünkü payı iki. B küçüktür C'den, o da küçüktür A'dan. Var mı? Var. E seçeneği. Şimdi geldim altındaki soruya. Bakın diyor ki Y'nin X cinsinden eşiti. Arkadaşlar sakın tutup bu sorularda paydaları eşitlemeyin. Paydaları eşitlerseniz sınavı bitirirsiniz. Sınavın sonuna kadar o paydaları eşitlemekle uğraşırsınız. Şimdi gelelim bakın paydalarını eşitlemeden şöyle yapalım. Bakıyorum ki şunların ikisi de on dokuz değil mi? Evet on dokuz. E, paydalar eşitse payları ya toplayacağım ya çıkaracağım. Toplayalım bakalım ne geliyor mesela. X artı Y eşittir diyorum. on sekiz ile otuz dokuzu topladım. sekiz, dokuz daha on yedi. Elde var bir. üç, bir daha dört, bir daha beş. elli yedi bölü on dokuz.
Artı diyorum. yirmi üç ile biri topluyorum. E, yirmi dört bölü yirmi dört. E geldim. elli yedi on dokuzun kaç katı? üç katı yazıyorum. X artı Y eşittir. Sadeleştirdim. Burada üç artı yirmi dördü yirmi dörde böldüm bir. E, Y'yi yalnız bırakmam gerekiyor. Y'yi karşı, X'i karşıya atıyorum. E, Y eşittir dört eksi X oldu. Cevabımız C seçeneği. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız yeni videolar gelecek. İyi çalışmalar, kolay gelsin.